Lee Sin oynamayayım mı? Tamam, başka bir şey oynayalım o zaman. Lilia yok ya. Bayık Lili. Wukong mu geldi? Can you play Zac diyor. Sebep? Zac oynarım oynamasına da sebep. Niye sebep ya? Atilla ne alayım ya sence?
Bilmem, ben Sylas alacağım.
Allah bilmiyorum ki ne alayım ya.
İstersen bir tane daha Lee Sin gir.
Chat istemiyor ya Lee Sin'i Atilla. Hadi Wukong alalım ya. Wuking. Derler Atilla bizim Wukong'a. Biliyor musun sen onu?
Wukong mi?
Aha.
İlk kez duyuyorum ya.
Valla bizim komp fena gözükmüyor Atilla ama karşısı da güçlüymüş ha. Qiyana, çirkin Qiyana var karşıda. Graves ne yapıyor lan orada Atilla? Blue almış ormanıma giriyor. Ne alaka?
Nerede?
<laughs> Graves bizim jungle'a giriyor. Burada.
Hadi ya.
Ha. Oğlum adamı görüp niye ölüyorsunuz?
Bizim adamları keseyim.
Salak mısınız? Oğlum adamı görüp niye öldüler? Ben gördüm ta buradan map'ten. Hayret bir şey ya. Bizim red gitti. Geleyim Atilla ya.
İstersen şey yapalım, adamı keselim, ondan sonra Scuttle'ı da vermeyelim Graves'e.
Battle gitmiştir canım çoktan. Geliyorum oraya.
Hadi ya. Kestik ya. W bir saniye. Aa, tamam, it's fine.
Keşke söyleseydim flash atma diye. Benim otak daha uzaktan vuruyor ya.
Graves top lane'de.
Ama onu bana bırak kanka onu. Wukong oynuyorum. Tahm Kench oynuyorsun ya. Salak salak hareketler yapma da. Skoru bırak işte. Mecbur vergi alacağım şimdi senden. Bunları mecbur alacağım. Onu al onu.
Ben bot lane'e dive falan bakayım ya.
Onu satayım. Onu çaldırsaydım kafamı vururdum vallahi monitöre. Ben base atayım ya. Vallahi Atilla benim keyifler yerinde ha. CS'de öndeyim. Bir asist bir skor aldık.
Burayı oynarız daha ya bu arada.
Helal Atilla.
Oo.
Aa ölsün bari. Aa.
Tahm Kench de CC yedi oradan ya.
Aa oyuna bak Atilla. Kaybettik mi orayı ciddiyle?
Bilmem.
Hadi abi şaka mı bu?
Oo, Jinx ulti de geldi.
Oo, openlandı oyun. Oyun bitti.
Tüh. Nasıl kaybettik ya orayı?
Ah be. Ne bileyim ya. Bloom falan alıyorum.
Qiyana çok kanser ya. Bir de 2v3 kaybettik.
Ah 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 ah. Tüh. FF oldu oyun ya. Ben bunun redine gideceğim ya. Gördü beni. Gideceğim ama yine de.
Burada kazanırız ya.
Mecbur gideceğim ya redine. Mecbur.
Qiyana base attı. Yürüyebilirim yani. Ama
Ben Rift'e giriyorum ya.
tamam.
Şu bota koşayım bakayım. Evet, şeyde fena dövmeye başladı bizim çocuk.
Graves Smith'te.
Tokat manyağı yaptı. Kale Tahm Kench. Oradan çıksaydı iyiydi şuradan ya.
Graves kaç canı vardı?
Var var bayağı.
Invade atalım mı? Benim Leona ultim de var.
Olur.
Bak ben buradan giriyorum.
Geliyorum ben de.
Aa, Blue'su var. Aa, burada önümde.
Geliyorum geliyorum. Qiyana da geliyor hatırlamıyorum ama savaşalım hadi.
Hadi be, bir can. Harbiden mi ya? Tüh be, adam yine bir canla kurtuldu.
Abi çok illegal bir karakter şu Qiyana ya. Ben kestim onu da karakter çok illegal ya. Şu Qiyana.
It's fine ya, shutdown aldın sen de.
Rift ejder falan çıkıyor mu? Öldü.
Tahm Kench yiyebilir misin? Yok. Leona falan da burada zaten. Qiyana'yı kesebilirseniz iyi olur baya. Çok güzel.
Sını sattığımın çarı ya. Lanet karakter ya. Ne yapalım bilmiyorum ki Atilla şu an ne yapılır ya.
Bilmiyorum ama.
Ben girebilirim buraya da. Bak şuraya girelim.
Falan da.
Zin geliyor. Jinx pardon. Go ya.
Güzel.
Baron yapmadık mı lan Kog'Maw'la Atilla?
Baron mu? Bilmem.
Akali base atıyor.
Akali Base atıyor.
TP'si yok. 3 kişiler, 3 kişiler. Go ya, YOLO.
Alabiliriz belki ama.
YOLO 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 YOLO.
Adamları tutayım mı direkt geleyim mi?
Sen gelme ya Atilla. Gelme sen. 3 vuruyorsun zaten. Sylas vurmuyor Baron'a. Sen Graves'i kışkırt, buraya sokma, Graves'i yeter.
Kian'ın canı bayağı azaldı ama. Oo.
Vallahi bir şey değil mi? 19 canı kaldı ha.
Aa, ben Kiana'yı kestim. Oo. Senin Allah'a emanet bir Jinx ultisi yine beni yakaladı ya.
Oğlum Atilla benim çark sopaları nasıl vuruyor var ya kafalarına kafalarına.
Hmm. Ne kadar zırhın var? Bayağı vardı galiba.
Kafalarına kafalarına elimdeki sopayı vurdum vallahi ya. Güzel güzel. Burada comeback oldu.
Ya, evet.
Ejder var 50 saniye. Bunlar beklemeyecek. Atilla gelsene savaşalım direkt. Graves de bot tuşuna alıyor. Gel gel gel, gelmen lazım buraya.
Geliyorum geliyorum. On my way.
Ama işte biz başlatmayınca böyle oluyor anasını satayım.
Yine kazandık ha.
Yine nasıl kazandık bilmiyorum da Kog'Maw'sız kazandık bu oyunu burayı. Oğlum benim flash nereye gitti öyle ya? Ben bir yere flash attım da nereye attım? Şu
Ben iyiyim.
Atilla.
Ignite bir de attı ha.
Benimkiler öldü mü?
It's fine.
Kuşlar. Oğlum orada niye savaşıyorsunuz ki ya?
Hepsi mi öldü yani? Ben de mi gelip öleyim yoksa? Ulan Tahm Kench, reportladım seni. Tahm Kench tam eşek ya.
Ananı satayım senin. Ha, ölmüş bari. Bak Kog'Maw yoktu yine savaşta ya.
Hmm.
Zaten biz ha bir şey diyeceğim.
İkisi yoktu. Üç.
Biz site'da adam kesiyoruz.
Sonradan kazandık.
Orada niye yakalanıyorlar ki? Tahm Kench de top'ta.
Hmm.
Ya burada nasıl yakalanıyoruz ki oğlum? Site'daki adamı kesiyoruz. Bekleseler zaten botu pushlayacağız şuraya kadar. Ben burayı alamam bu arada böyle ya. Çıkıyorum ben buradan. Şunu abi yakalanmayın oğlum artık. Öldü mü o? Oğlum ya eşeğe eşekler.
Qiyana'yı öldürdük.
Ben de şey öldürdüm, Jinx'i. Nasıl kazanıyoruz oğlum biz buraları böyle? End var mı yoksa Baron Ejder mi?
Hı. End yok galiba ama.
End yok ya.
Baron, Baron.
Baron Ejder.
Ben top kulesini alayım. O zaman ben de base atayım şimdi.
Şu base'lerin herkes bir aynı anda atsa, toplansak bence artık daha iyi olur. Bir de split yapılmasın artık ya. 5 kişi gidip bitirelim mi oyunu? Yakalanma kanka artık.
Mid'e gidelim hepimiz. Bitirelim o zaman.
Mid de değil de 1-4 yapsak daha iyi değil mi Atilla? Tek wave sanki pushlamak iyi değil Baron'la.
Side lane'de kim? Ben mi? Ben mi side lane'e gideyim?
Side lane sen oyna bence, evet. Bu ne cesaret böyle bunu kırabiliyor burada.
Bilmiyorum valla bence direkt 5v5 gitsek kazanıyoruz ya.
Tamam, hadi go dive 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 dive.
Adamların üstüne koşun. Aynen.
Qiyana bottan.
Direkt direkt kök ya. Leona'nın ultisini çalıp Jinx'in <laughs> görsün.
Jinx'e bak. Jinx bana burada heal geldi, gördün mü?
Hmm.
Heal attı adam bana eşşoğlu eşek. Dive'lamazsak ya minyonları almasınlar. Şuraya.
Bakıyor mu ultime? Ya da atmayayım mı?
Atilla buraya aldık zaten ya. Hiç ulti multi force'lama.
Tamam.
Top'ı falan gidelim.
Top'a mı gidelim o zaman?
Aynen, top'a çıkalım. Şöyle W basıp dönesim var.
Bence direkt biteriz ya.
O duvara dikkat edin ha.
Benim de ya. Benim de kanka.
Kafanızı vurmasın. Ben şöyle ufak bir tıraşlayayım şunu.
Benim de ölesim yok.
Şurayı pushlamak lazım.
Biz burada öldük ya kanka.
Burası benim hoşuma gitmedi ya.
Ölmek ölmek var dönmek yok.
Top'ta wave var. Tahm Kench uçup gitseydi. TP biraz okey bu arada ya.
Graves'in flash'ını aldık ya. En azından.
Ben burada wave güçlendireyim. Siz top'ı getirin, geleceğim ben size. Bu zorbalık yapıyorum ben burada.
Gitmek var dönmek yok misali ya. Ölme de orada şimdi.
Yok yok. Aa, Akali flash attı lan Atilla. Yok yok dedim ama ölüyorum ben bu arada ya. Atilla, öldüm.
Hı.
Ama Akali tek attı bana. Eyvah eyvah.
It's fine, it's fine.
MR'ım yok ya. Oha, hiç düşünmemiştim öleceğimi. Akali'nin ama ultisi şey yok. Flash'ı yok, kazanırsınız. Güzel ulti Atilla. Çok güzel ulti. Oy. Exhaust çok güzel be.
Oynadık ya.
Hadi oğlum.
Oynadık oynadık burayı.
Ah, Kog'Maw öldü yine. Kog'Maw ölmese oyun biterdi.
Mid lane'den biter bu arada ya. Biter yine de ya bence.
Akali Leona. Aa, Kog'Maw ölmemiş lan. Kog'Maw öldü sandım ben.
<chuckles>
<laughs> Kog'Maw yaşıyor. Bitirin bitirin.
Ben de sana güveniyorum ya. Hiç bakmadan.
Ignite'ı da yok Akali'nin ya. Çok güzel be. GG GG.
Well play iyi ya.
Akali bana ne vurdu lan orada? 2K vurmuş. Güzel güzel.
Ah be, boştan yere KD.
Gecim. Viego akmaz mı? Eren, bizim Viego'muzda ufak sıkıntılar var kanka. Gerçi bizim oynayışta bir sıkıntı var bir süredir ama 300 puandan düştükten sonra belimiz doğrulmadı ya bir türlü. Rumble mı diyorsun? Yok be brom. İlk pick'ten almayalım Rumble. Atilla, ben yine first pick'im. Ne alsam ya? Arkadaşlar, Lee Sin'e ara veriyoruz. Yok yok, Lee Sin'i beceremedik. Oynayacağım yine. Çok oynayacağım da. Atilla, bir Zac patlatmadın mı ya reis?
Olur.
Vallahi olur. Niye olmasın ya? Olmaz diye bir şey yok. Bizim Zac'imiz de iyi bak, oynamıyoruz yine. Ara ara alıyorum ama Zac seviyorum ya Zac'i. Viego geldi. Sıkıntı yok. Evet, chatte espriler patlıyor. Daha bir deneyebilirim belki. Yani. Şöyle kafa atıp öleceğim galiba şimdi. Atilla vallahi nerede bilmiyorum. Bir bakacağım şimdi.
Benim durumum iyi ya.
Tapta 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 bu tapta. Ya bunu vermeyecek bana ya. Fuck.
Yasuo'nun Ignite yoktu galiba.
Bir E çıkartırsam, ah bir E çıkarsam hepsi ölmüştü biliyor musunuz? Ölüp E çıkarmak istemiştim sadece. Pasifim zaten. CC atabilsem hepsi ölmüştü orada var ya. Neyse, okey yine de. Buradan kaçmıyoruz herhalde, savaşıyoruz yine. Ha, Viego geliyor. Şöyle bir şey yapabilirim en fazla. Bizimkisi kaçmak istemedi. Neden kaçmak istemedi onu anlamadım ama. Karşı bot lane çok aktif oynuyor ya. Ya ejder almazlar umarım. Ejder'e bakamıyorum şu an. Scuttle timingi de kötü kaldı. Ölüşe bak herifin. Ölmez herhalde o. Tüh.
Anlatayım.
Güzel.
O çok güzel.
Aynen, burası bayağı güzel oldu ya. Bana CC var mı karşıda? Yok. Frostfire alabilirim. Okey, tam bitmiş benim. Şuradan base atayım artık. Tamam, Lucian'ımız bitirdi bu oyunu ya. Bir de denemek istiyorum ya direkt. Vision'ları da yok. Biri açılırsa direkt atlarım buraya. Atilla, Viego topside'da. Topside ormanın oluyor.
Tamam.
Aga kimse gözükmüyor map'te bu. Ne salak bir oyun ya. Aha, Viego var burada. Ulti attırmadan öldürteyim. Güzel. Karşı blue var. Sonra redleri çıkıyor. Önce blue'ya gidelim.
Kim topta? Oo, herkes toptaymış.
Rakan herhalde.
Şu Viego da topta.
Bu ulti atacak da.
Tüh be. Tam adamı keserken geldiler hepsi.
Kendim kestim neredeyse herifi. Sıkıntı yok Atilla ya. Sen farm yaptığın sürece okey. Bounty'ler çıktı. Ben ejder alayım ya. Ve birazcık tanklayabilirim belki. O ne yapıyor lan Atilla? Ulti mi atacak birine? Yanlış yaptık, hata yaptık. Beni kesemez bu ya. Ben sağ sol yaptım be kanka ya. Kim öldü bizim?
Güzel.
Draven ölmüş. Bounty'yi verdik mi? Geliyorum Atilla'ya. O da shutdown verdi. İnsan olsalar iyi olur.
Kestim. Son.
Şu ejderleri alıp oyunu garantileyelim ya.
Aha, yakalandı yine.
Normal.
TP atmak zorunda kaldım ama. Bir TP'mi bilmiyorum.
Ben de ama.
Güzel. Yine baitledi, biz kestik değil mi? Drake.
Ejder'e gitmek lazım aslında.
Drake Drake. Aha, öldü.
Tanklarım. Ocean tanklıyor.
Kesersek baron alırız dedim de olmadı ya. My bad. Kuleyi alalım ben.
Önce Drake önemli ya. Drake'ı alalım.
Kuleyi alalım döneriz ya, acelemiz yok. Bir adamlar.
Hmm.
Sen başla, geliyorum ben.
Ölmek için.
Baron gidebilir Atilla. Base atıp yürüsene Baron'a.
O ölmedi adam bu arada. Bir canla kurtuldu.
Bunlar son çare Baron denemesinler de. Bizim Blue gitti yine galiba ya. Timing var ya tamlarda.
Hmm. Viego aldı hep.
Girmişlerdir buraya.
Üçünü de aldı galiba, değil mi?
Bayağı oldu alalı da yenisi çıktı. Yine alıyordur. Almıyor ki. Ben alıyorum bunu. Ben bunu forcelama taraftarıyım bu arada ya.
Şey onu kesti ya Lucian.
Bence direkt başlamamız gerekiyor buna ama bizim Draven base atıyor.
Botu salayım mı o zaman?
Dur karşısında Atilla ya. TP atarsa eyle gelirsin buraya. Şeyden geçmedik, belki fark etmezler. Karma adamlara vision verdi. <laughs> Eri'yi açtı full HP, vision verdi heriflere. İnanılmaz herif ya. Draven'da kaldı Nash. Sana mı gelmişler?
Viego bende.
Flash'ı yok onun Atilla.
Hmm.
Ultisi geldi mi bilmiyorum.
It's fine.
Şuraya baskılarız baskılamasına da. Az vision sıkıntısı var. Top'ın push'unu beklemek lazım hep. Oğlum minyonları güçlendirseydin lan keşke. Şöyle eşek. O da öldü. Allah Allah. Bizim carry'lerde sıkıntı var. Açalım bakalım. Bu oyunu kaybedebiliriz bu arada. Allah, ölüp ölüp duruyorlar, anlamadım anasını. Ben de öldüm. Ölmedim, sakat kaldım.
Pasifin var mı? Benim şeyim var.
Var var.
TP'm atabilirim ya.
Bunlar ölüp duruyor Atilla ya. Baron buff'ını falan kullanmayı bilmiyorlar. Nasıl yapacağız?
Hmm.
Adamlar güçlendi bu arada.
Bilmiyorum.
Bizimkiler de 3 eşya da ölüp ölüp duruyorlar anasını satayım.
Drake oynayacağız ya. Drake alınca kazanırız bence.
Şuraya oturalım şimdiden bence. Fight yapalım direkt.
Ben de yürüyorum.
Draven'ın o yürüdüğü yerlere falan bir baksana ya. Böyle elimin tersiyle böyle kemik kısmıyla suratına vurasım geldi çocuğun ya.
<laughs> Orada topta da. Ama daha 40 saniye var Drake.
40 saniye bekleyelim. Baba bak nereye, her yere kafa atıyor çocuk. Tam 3 IQ ya tam yani. Aa Atilla, Draven'ı izlesene be. Sen top'a çıksana Atilla ya. TP'in var zaten. Sen git, boşuna plate ver. Bounty vermeyelim. Abicim 10 saniye bekleyemiyoruz mu ejder ruhu varken yakalanıyorlar hala.
<laughs> Bu insanlar inanılmazlar ya.
Mordekaiser şeye TP attı. Aldın sen mi orayı?
Aldık aldık.
Hı.
Mid'e gidiyorlar. Mid'de savaşırız bence.
Evet. Ben TP atabilirim oraya.
Yarısı base attı, yarısı burada mı? Ben anlamadım. Viego burada. Tamam, bir tane bounty alıyorlar. Şu base atıyor şurada.
Draven ittiriyor. Ben flank'ten geliyorum.
O ya.
Geleceğim birazdan.
Şu Dar Yasuo'ya gidiyorum ben, öldü bu zaten.
Ama ben oraya TP attım ya o zaman.
Okey.
Nereye kaçıyorsun?
Şurada şurada.
Bitti oyun bu arada.
Hmm.
Draven bitirdi. Draven şeyi kesmiş orada Mordekaiser'ı.
Viego mu yaşıyor sadece? Tamam, bitiririz gibi ya.
Bitiririz ya. Let's go.
İyi, güzel. Yine az daha satılıyordu oyun ha.
Ben daha oyunu oynamaya başlamadım bu arada ya. Ben bir de Mordekaiser hiç oyunda yoktuk.
Top lane'lik bir şey olmadı ya bu oyun.
Classic, classic top line ya.
Mid lane'de döndü birazcık.
Classic top lane.